Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft bölümüyle daha karşınızdayım. En son ev yapacaktık. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bakalım. İlk bölümden ölmüştüm. Salak gibi ölmüştüm. Evet, akşam olmuş. Şurada bir ananın. Şurada hemen bir yatayım da bir sorun çıkmadan. Hadi abicim hadi ya. Ne uyudun ya? Et var mı? Var. Abi yemek bitmiş ya. Ha varmış burada, tamam dur. Fırına koyalım hemen. Şuraya fırına koyalım. Kömür atalım. Tamam. Crafting table'ı koyacaktık abi. Ne yapıyorsun sen ya? Bu oyun neydi onu? Böyle olmuyordu bu. Yalnız burada hiç ağaç yok. Ben evi nasıl yapacağım? Evet. Ev yapabilmem için şu <clears throat> ağaçtan düşen fidanları alayım ki bizim oralara biraz ekeyim ya. Hep bomboş. Bomboş arazi abi. Hiç ağaç diye bir şey yok. Bir iron set falan çekeyim kendime. Biraz gezineceğim etrafta. Böyle ev yapabileceğim daha güzel yerler varsa böyle daha şahane. Mesela ağaç ev falan yapabilirim.
Yani ağaç ev falan da yapabilirim de duruma bağlı ya. Abi kömürler çok lazım olacak bana. Bu kömürleri almam lazım. Şurayı komple sömürsem bana fazla fazla yeter herhalde ya. Oy. Burada bayağı var abi. Şimdi kaç tane oldu? Bir otuz falan olmuştur herhalde. Bakayım şunu da alayım. Oo yirmi yedi. Bize şimdilik baya baya yeter. O değil de benim madene ihtiyacım var. Demirler falan toplayıp kendime biraz takım taklavat yapmam lazım. Arkadaşlar videoya biraz beğeni atın, bir de abone olursanız bana çok mutlu olurum. Yani destek destek çıkın yani ya. Açıkçası. Bildiğim kadar her şeyi sizlere göstermeye çalışıyorum. Basamak mı yapsaydım ya? Dur bir dakika. At. Şimdi bir saniye. Hmm, tamam tamam böyle. Minecraft seri, serisini seven arkadaşlarımız var mı? Yorumlarda belirtin. İşte abi ben seviyorum falan yazın. Ben de ona göre ağırlık vereyim seriye. Şimdi ben Minecraft serisini küçük yaştaki arkadaşlarımızın seveceğini düşündüğüm için çekiyorum. İlerleyen zamanlarda Zula falan çekerim. İşte P U B G. Ne isterseniz yani ya. Sıkıntı yok yani. Ne isterseniz çekeriz. Yalnız biraz benim kum toplamam lazım ya. Bana kum lazım.
Of. Bak işte. Şunu ayarlarken var ya fıtık fıtık oluyorum abi. Tamam, şimdi kalsın öyle. Şurası ne? Demir var mı? Yok. Bakın benim seviyemde olup da demir bulmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şu, tek şey bakın şu. Şöyle yanınıza biraz e, yiyecek alın. Zaten yiyecek, bir dakika. Şu üstünüzdeki boş şeyleri chest'e koyun. Eğer ölürseniz işinizi garantiye alın. Şöyle üstünüze işe yarayan işte şunu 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 atayım ben. Şimdi ben şunu alayım. Tamam, diğerleri kalsın. Sizlere hemen ufaktan göstereyim. Aha da bakın. İşte bu. Şöyle ufaktan girin. Demir var mı diye bakın. Çıkın. Tabii ben yürek yediğim için böyle salak gibi fazla girdim içeriye. Şunu alırım abi. Alırım. Abi bence hiç zorlamayalım şansımızı. Altı demir bulduk ya, ona şükür. Yani ona şükür. Şöyle bir yerden daha girersem on tane yaparsam benim işim görür. Şimdi yemek niye aldınız diye sorarsanız, acıktığınız zaman hızlı koşma, koşamazsınız. Tabii bunu biliyorsunuz. İçeri girdiğiniz zaman e, yemek barınız bitti. Ne olacak? Siz orada öyle kaldınız. Hiçbir şekilde kaçıp yani koşup, koşup kaçamazsınız. Orada kalırsınız. O yüzden yemeğiniz olsun yanınızda. Yemeğiniz olsun ki hemen yemek yiyip barınızı doldurup kaçabilin, kaçabilirsiniz diye. Ondan dolayı size yemek almanızı söyledim. Yalnız burada dolu ağaç varmış. Ben buraya niye gelmedim? Bak şurada var mesela.
Burada ne var? Kömür. Ha, ben gelmişim buraya, doğru. Tamam. No problem. Bir de sizden, benden size tavsiye, akşam olduğu zaman, yani akşam olmaya yaklaştığı zaman eve gitmeye çalışın, yoksa buralarda kalırsanız eve gidene kadar sizi birisi öldürür. Tabii ben de öyle bir şey olmayacağı için kendime çok güveniyorum. Niye güveniyorum bilmiyorum. Anana avradını. Bir dakika abi, bir dakika abi. Şom ağzımı açtım iki dakikada. iki dakikada şom ağzımı açtım. Anasını satacağım böyle işin. Elimden geldiğince küfür etmemeye çalışıyorum ama bilmiyorum ediyor muyum küfür. Siz yorumlara yazın. Abicim hadi hadi abicim hadi. Ben bir eve gideyim. Beni burada hiba eder bunlar. Anlaşıldı. O değil de abi, hiç mağara yok ya hiçbir yerde. Adam akıllı mağara yok. Aynen. Şu an var ya arkamdan creeper gelip bir patlasa tabi bana yetişemez de. Lan bir saniye, bir saniye, bir saniye. Anam, anam. Okçu var orada. Orada okçu var. Okçu var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir salın abi, bir salın. İki dakikaya bir salın. Ananın, ananı avradını. Üç tane, dört tane okçu var. Kaç, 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 kaç. Ananı satayım. İşte bak demek istediğim buydu. Dört tane okçu var abi ya. Ev şurada kaldı bak. Bak bak şurada şurada bak. Anasını satacağım var ya. Abi yardır hiç. Hiç aldırış etmeden. Aldırış etmeden abi merhaba abim abim abim. Selamlar hürmetler abi saygılar. Ağzına sıçacaksın. Bekle iki dakika bekle geliyorum. Bir yatayım. İki dakikaya geliyorum. Ananı satayım. İki dakikaya geliyorum. Bir dakika abi. Ananı satayım. Bir salmadın gitti abicim. Bir salmadın gitti ya. Bir salmadın gitti ya. İlla öldüreyim yani, onu mu istiyorsun yani? Bir dakika bir dolsun canımız şurada ya. Ananı ağzına sıçayım seni. Abi yanımda blok da yok ki. Ananı.
Abi bu niye dolmuyor ya? Creeper bir dakika, bir dakika abi, bir dakika. Abi bu zor modda mı? Bir dakika. Bu niye böyle? Normalde tamam. Bak bak ananı avradını, creeper creeper creeper. O da büyücü var. Abi nedir bu ya? Gelsene abicim, gel abi, gel abi. Abi şunu öldürsem yeter bana ya. Şunu şunu şunu. Ananı avradını. No problem, no problem. Zaten buradayız. No problem, no problem. Envanterimi alırsam mutlu olacağım. Ya siktir et zaten taşlar abi. Taş nedir ki ya? Abi yat zıban, yat zıban, saat yat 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 yat. Çabuk çabuk çabuk. Gel oğlum gel. Bir dakika. Babanız gelsin lan. Gelin lan. Lan ne oldu lan ha? Gelsene. Dur bir dakika yemeği yiyeyim. Bir dakika dur dur. Böyle olmuyor. Teke tek gelin oğlum. Teke tek. Teke tek gelin lan. Arkadaşlar <clears throat> hmm, bilgisayarın şarjı azaldığı için videoda biraz kesintiler olmuş olabilir. Şarjı azaldı. Oyundan çıktı bilgisayar direktmen. Pili yemesin diye. Ee, orada biraz aksaklık olabilir. Kusura bakmayın. Ben isterseniz hemen şöyle bir evi kapatayım. Kaç gündür, kaç bölümdür şu evi evle uğraşıyorum abi ya. Artık şu evi bir tamamlayalım. Dur abim, dur abim, dur. Dur. Sen niye geldin şimdi? Nereye gitti o? Aa. Abi gel buraya, gel, gel. Gel buraya. Gel buraya, patlama, patlama, patlama. Patlama, gel buraya, gel buraya, gel. Abi şurada taş, taş ne ya? Taş kılıçla öldürmeye çalışıyorum ya. Lan geri zekalı.
Hemen şu yemeği yiyelim de. Eşyalarımız şurada mıydı? Hemen şöyle çatıyı kapatalım. Abi şuraya koyabilir miyim? Şuraya helal. Abi koysana şunu ya. Beyler uzun bir seri oldu. Şey ama bölüm oldu. Ne serisi ya? Uzun bir bölüm oldu. İyi oldu diye düşünüyorum. Şöyle hemen. Bir saniye abi, kasma ya. Beyler bilgisayarın şarjı azaldığından dolayı öküz gibi kasmaya başladı. Ben hemen şurayı kapatıp gideceğim. Geri kalan ayrıntıları bir dahaki bölümde tamamlarız. Yorumlara yazın beyler. İsterseniz ben evi e, video dışı tamamlayayım. Yoksa bu yani biteceği yok abi bunun. Bunun biteceği yok. Onu topla, bunu topla, onu yapayım, şunu yapayım. Yani bunun biteceği yok. Mal gibi dolaşıyor zaten. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Çatıyı da kapattık. Şimdi içini rahat rahat istediğimiz gibi dekoratif şeyler yapabiliriz. Şöyle meşale de koyayım hemen. Meşalemiz vardı. Meşale anı yokmuş. Abi nasıl bir kasmaktır bu ya. Büyük ihtimalle bilgisayarın şarjı azaldığından dolayı böyle yapıyor. Neyse, bir dahaki bölümde öyle olmaz inşallah. Şarjını doldurup gelirim. Tamam. Dilerseniz videoyu burada noktalayalım. Evimizin çatısını yaptık. Camları falan yapacağım. Duvarlarını öreceğim. Yani fazla bir şey kalmadı. Duvarlarla camlar kaldı. Bir dahaki bölüm kum toplar. Cam yaparız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.